Bloomberg ekranlarında Ali Sunal'ın sunduğu Ali ile Aramızda programına katılan Kızılcık Şerbeti'nin pembesi Sibel Taşçıoğlu lise aşkıyla evlenme hikayesini anlattı. Kızılcık Şerbeti'nde dizisi son sezonların en çok izlenen ve ilgiyle takip edilen yapımlarından biri. Dizide yer alan oyuncuların birçoğu sık sık ekranlarda görmediğimiz isimlerden. Onlardan biri de kuşkusuz birçoğumuzun Kızılcık Şerbeti ile tanıdığı fakat aslında birçok dizide önemli karakterlere hayat veren Sibel Taşçıoğlu. Dizide Fatih'in annesi Pembe rolüne hayat veriyor. Medcezir, Muhteşem Yüzyıl Kösem, Bir Zamanlar Çukurova gibi dizilerde yer alan başarılı oyuncu geçtiğimiz aylarda gençlik haliyle gündem olmuştu. Şimdi ise Sibel Taşçıoğlu, Ali Sunal'ın sunduğu Ali ile Aramızda programında lise aşkı Murat Kolçak Köstendil'le evlenme hikayesini anlattı ve herkesi mest etti. Sibel Taşçıoğlu, biz lisedeyken flört durumumuz vardı. Aşk yaşıyorduk. Herkes bir hayat yolu çizdi kendine. Ben İstanbul'a geldim. Öylelikle koptu bir şeyler. İyi ki de kopmuş. O zamandan bu zamana muhtemelen taşıyamazdık, dedi. Araya 20 yıl girdi. Meğersem 6 yıldır İstanbul'da yan sokağımda oturuyormuş. Sosyal medyada kız kardeşini gördüm. Oradan mesaj ve böyle oldu. Biz lisede beraberken, ne kadar güzel bir soyadı var, diye düşünüp, inşallah ileride evleniriz benim de soyadım öyle olur, demiştim. İfadelerini kullandı. Sibel Taşçıoğlu, 2016 yılında Murat Kolçak Köstendil ile hayatını birleştirdi. Murat Kolçak Köstendil, Erkan Kolçak Köstendil'in kuzeni olarak biliniyor. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.